Merhaba, Dövmecinin Resim Defteri kanalının yeni resim eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu dersimizde ton çalışması yapacağız. iki B kalemin olanaklarıyla en koyudan en açığa doğru bir ton çubuğu yapacağım. Ardından yine bu kalemle koyudan açığa doğru bir geçiş, degrade oluşturacağım. Bu çalışmaya geçmeden önce yaptığım farklı denemelerden bahsetmek istiyorum. Bugünkü dersimizde tek bir kalemin olanağından yararlanacak olsak da, yani şu şekilde en koyu yerde fazla bastırıp en açık yerde az bastıracağız. Bu yukarıdaki örneklerde farklı kalemler kullandım. Kurşun kalemlerde B ibaresi ne kadar ilerlerse, yani sekiz B en koyuyken altı B ondan daha açık, dört B daha açık şeklinde. H'a doğru ise dokuz H en az koyuluğa sahip kalem iken iki H ondan daha koyu, H B ise iki H'tan daha koyu yazacaktım. Bu farklılık kalemin içerisindeki grafit maddesinin yoğunluğu belirliyor. Hatta kurşun kalemin bulunuşuyla ilgili şöyle ufak bir bilgi verebilirim. Kurşun kaleme, kurşun kalem dememizin sebebi grafit maddesi ilk bulunduğunda bunun siyah renkli bir kurşun olduğu sanılması. Bu yüzden kurşun kalem ismiyle devam ediyor ama içinde kurşun yok. En koyu yerde, en koyu kalemimizle burada beş B kullandım. Kalemin bütün olanağıyla bastırarak ilerledim. Daha açık olmasını istediğim yerde iki B kalem kullandım. iki B kalemi ne kadar bastırsam da sekiz B'nin koyuluğuna ulaşamayacaktır. Ondan daha açık olan yerde H B kullandım. Genellikle standart bir kalem olarak geçer H B. Sonra daha açık olmasını istediğim yerde iki H kullandım. Ardından dört H. Tabii bu kalemlerin dereceleri sertleştikçe mesela dokuz H, e, çok fazla bastırmaya kalktığımda kağıdı da yırtabilir. Bir alt sıradaki ton çubuğunda ise gri renkli kalemleri kullandım. Siyah kalemlerden gri kalemleri her birinin kendi kodu ile birlikte uyguladım. Siyah beyaz dövmede de karşımıza buna benzer bir ikilik çıkıyor. Kimi dövmeler siyahın solüsyonla açılmış hali iken kimi dövme boyaları ise siyahın beyaza doğru tonlarından oluşuyor. Kağıdımız üzerinde de aynı deride olduğu gibi boyaları opak ya da saydam olarak uygulayabiliyoruz. Burada sekiz B'den dokuz H'a kadar kalemlerle bir degrade oluşturdum. Burada ise gri kalemlerin en koyusundan en açığa doğru. Burada belki daha koyu bir siyahlık ya da en azından benzer siyahlıkta da olsa parlamayı azaltmak için farklı kullanacağımız kalemlerden bahsetmek istiyorum. Kömür olabilir ama bir sabitleyiciye ihtiyaç duyacaktır. Kuru boyanın böyle bir koyuluğu var.
Markerlarla da siyahlık oluşturabiliriz. sekiz B kalemimizin koyuluğu diğerlerinden çok açık değil ama biraz daha fazla parlayabilir. Aynı şekilde kalemlerin tozu çıkartılarak fırça yardımıyla da uygulanabilir. Bu parlamayı bir miktar azaltacaktır. Bugün yapacağımız çalışmada ise sadece iki B kalemin olanağıyla ilerliyor. iki B kalem aynı zamanda sınav kalemi olarak geçtiği için birçok evde bulunacağını düşünüyorum. En koyu tonumuz bizim açık tonlarımıza referans olacağı için ben genelde koyudan başlamayı tercih ediyorum. Bu alanı tamamen siyaha boyayacağım. Şimdi orta tonumu ve açık tonumu belirleyeceğim. E, siyah yaparken kalemi yazı yazıyor gibi tutabiliriz. Dik olabilir ama özellikle açık tonu uygulamak için kalemi arkadan bu şekilde tutarsak elimizin içerisinde açık tonu oluşturmak daha kolay olacaktır. Açık bir tonu gitgide koyulaştırmak mümkünken koyu bir tonu açması daha zor olacaktır. Burada da orta tonumu belirlemek istiyorum. Burada ise aralarında değerler oluşturacağım. Tonlar birbirine yakın olduğunda koyulaştırmak mümkünken tonu açmak çok daha zor ve bazen imkansız olacak. Degrade çalışmamızda yine koyudan başlayarak açığa doğru gidiyoruz. Koyu alandan, koyu alandan açığa doğru süpürür gibi bir hareket yapmak kolay bir geçiş sağlayacaktır. Ama şu gibi sınır oluşturmak sonra kırma, e, sonra kırılması zor çizgiler oluşturacaktır. Dikeyde ise sınır oluşabilir çünkü zaten bitiyor. Gitgide her çizgi açılabilir. Elimizin kaleme uyguladığı basınç azaldıkça tonumuz açığa doğru gidecektir. Nokta çalışmasında da belirttiğim durum burada da söz konusu. E, buradaki koyuluk, açıklık hem ışık ve gölgeyi ifade ettiği gibi aynı zamanda nesnenin tonuna da karşılık gelecektir. Yani bunları bir bilardo topu olarak düşünsek, koyu renkli bir, e, koyu bir yeşil, koyu bir kırmızı, koyu bir griliğe sahip olacakken ama bir sarı renk, krem renk ise daha açık bir griliğe sahip olacak. Ton çalışmasının ardından derslerimiz simetri çalışması, renk teorisi, piksel gibi konularla devam edecektir. En temelinde öğrenirken öğretmeyi amaçladığım bu kanalın görünürlüğünün artması için kanalı beğenip abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.